Çünkü 90'lı yıllarda 7 rakip firmanın kurduğu bir arıtma tesisi değil mi? Gümüşsu Arıtma.
Evet.
Siz de şu anda
Rahmetli eşimler, Nuri Bey Süzkesenler, Mehmet Köseoğlu'giller, Yılmaz Gürcanlar falan böyle.
rahmet eylesin hepsi yani.
Hep beraber kurmuşlar.
Ve şu anda da siz iki dönemdir hala yönetim kurulu başkanısınız orada da.
Aynen ben de oranın yönetim kurulu başkanıyım. Oranın kurulduğundan beri müdüresi de Ülkü Hanım da orada sorumlu müdürdür.
Ülke Hanım da evet burada anıyoruz.
Belki biliyorsunuzdur.
Aha, biliyorum.
O cevval biridir. Hatta benim bu işe artık hani böyle girdiğim zamanlarda beni hep önü sürerdi sağ olsun.
Sağ olsun, iyi ki de yapmış. İyi ki de en büyük destekçiniz olmuş.
Destekleyenlerden bir tanesidir. Onu da ailemi de hani beni sevenleri hani destekleyenlere burada özellikle teşekkür ediyorum bu konuda. Bir gün Ülkü Hanım arıyor. Diyor ki hani sizin debiler çok düşük. Siz hani az mal mı çalışıyorsunuz? Neyi böyle filan. Dedim Ülkü biz dedim ne zamandır çalışmalar yapıyoruz. Biz atık sularda, proseslerde o kadar çok güzel çalışıyoruz ki prosesleri hani daha aşağı nasıl çekeriz? Daha kaliteli mal yapacağız ama enerji maliyetlerini düşüreceğiz. Demek ki çalışınca oluyormuş yani.
Değil mi? Yani gerçekten burada sizi bir kez daha kutluyoruz.
Çalışınca, emek verince oluyormuş. Bir baktım eskilere, bir de şimdiki verilere bakıyorum. Arada çok fark var. Üretimde yani düşüş yok aslında. Üretim daha artıyor, kalite de artıyor. Ama enerji maliyetleri aşağıya çekiliyor.
Ve enerji maliyetleri aşağı çekiliyor.
Üretimde de prosesler tam böyle sistemli gidiyor. O arada tabii bu Arzu Hanımlarla çalışınca bütün birimler eğitim aldı. En üsttekinden en alt katına kadar. Müdürler zaten kendini o kadar güzel yetiştirdiler. Ekibini de onlar yetiştiriyorlar. Devamlı eğitim alıyorlar. Nasıl hani daha iyi, daha güzel, daha verimli, daha iyi nasıl hizmet edir, daha güzel nasıl olur?
Hep daha iyi, doğru.
Hep onun derdindeler. Enerji konusunda, üretim konusunda artık böyle tamamen kaliteye yönelik, verimliliğe yönelik, çevreye zarar vermeden nasıl üretim yaparız? Onu çalışıyoruz. Onda bayağı yol kat ettik. Sonra bir gün Gümüşsu'da müdüre dedi ki sizin debiler çok düşük. Ha, siz debilere az mı çalışıyorsunuz? Yok dedim ya biz hani üretimimiz çok, kalitemiz arttı, üretimimiz arttı ama biz bayağıdır Ar-Ge çalışması yapıyoruz bu konuda. Hem üretim hem enerji bayağı aşağı çektik o konuda. Yani zararsız bir şekilde nasıl üretim yaparız? Çevreye zarar vermeden, çevreye zarar vermeden üretim yapmak çok önemli.